Günün anketi diyoruz. Takvimler 16 Mart'a başlamışken, yok yok haftasındayken bugün CNBC Tüketici Güven Ön Endeksini gördük ve Aralık'tan bu yana başlayan o sert düşüşün devamını geldiğini gördük. Hatta Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu özellikle ayın 15'ine kadar olan bölümde ilk çeyrek için negatif bir büyüme sinyali aldığını, değilse bile sıfıra yakın gelebileceğini söyledi. Biz de bugün önemli olduğunun altını çizerek bugün harcıyor musunuz diye sizlere soralım istedik. İlk çeyreğin potansiyelini anlamak adına. İşte günün anketi, bugün harcıyor musunuz? Geleceğe güven noktasında söyleyecekleriniz önemli. Ve diğer yandan bir başka başlığı işsizlik. Büyüme yavaşladığında işsizlik ne olur? Bundan sonrasında ne olur? Daha da artar mı? Aralık ayını gördük. Burada çift hanede devamının geldiğini görüyoruz. 11'lere dayanmışlık söz konusu. Peki sonrası ne olur dediğimizde işte burada sorular ardı ardına gelecek. Bugün durum nedir dediğimizde üretime bakacağız özellikle. Sanayi üretimindeki düşüş önemliydi Ocak ayı itibariyle ama işsizlikte biz aralığı gördük. Bunun için değerli konuğum masadaki yerlerini aldılar. Hoş geldiniz Savaş Ünsal. Özellikle baktığımızda siz mavi yakalılarda durum nedir bunu anlatacaksınız bize. eleman.net Murahhas üyesi olarak değerli konuğumuz Savaş Ünsal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Melda.
Şimdi işsizlik daha da artar mı dedik. Bunun olumsuz evet yanıtını hiçbirimiz duymak istemiyoruz ama durum nedir bunu da anlamak istiyoruz. Çünkü biraz önce söylediğim gibi tüketici güven endeksindeki o düşüş, büyüme sinyalleri, sanayi üretimdeki düşüş, özellikle üretim gücü olarak mavi yakalıların bugün ne yaşadığı son derece önemli. İlk çeyrekte biz ne kadar büyüdük onu anlamak adına ki 2014'ü de bekliyoruz aslında. İşsizlik daha da artar mı?
Sizle daha önce de konuşmuştuk. Trend dediğimiz rakamlar aşağı doğru gösteriyor Melda Hanım. Hatta geçen sefer sanırım Kasım'ı da sizle burada konuşuyorduk. Benim öngörüm 11'e doğru gideceği yönündeydi. Baktığınız zaman ben de size katılıyorum. Yani keşke bunlar olmasa ama bunu sektörle de paylaşmak lazım. Yani durumumuzun ne olduğu bilmeden de gerekli tedbirleri alamayız, öyle değil mi?
Evet.
Baktığınız zaman işte 10.9'a geldik. Yalnız bu TÜİK'in verdiği işsizlik rakamlarında beni bir tek olumlu bir konu var. O da mevsimden arındırılmış işsizlik rakamları. Orada 10.7 geçen ay 10.6 aslında. Onu da düzeltmesini yapmak lazım. O mesela 10.4'e inmiş. Yani bir istihdam, 100 bin kişilik bir istihdam görüyoruz TÜİK'in rakamlarında. Burada bir hakikaten bir çelişki var gibi geliyor. Genel işsizlik sayısı 10.9'a yükselirken Mevsimden arındırılmış işsizlik rakamları, daha doğrusu o rakamlarda 100 bin kişinin daha fazla istihdam edildiğini, 10.4'e düştüğünü gösteriyor. Burada TÜİK'in bir şeyi var mı yok mu bilemiyorum ama belki de inşaat sektörünün başlama zamanları hani mevsimden arındırılmış rakamlara baktığınız zaman değişiklik gösterebilir. Oraya bir bakmak lazım ama genel trend, dünyaya da bakıyorsunuz. Özellikle Şubat ayında yaşadıklarımıza şöyle bakın, son haftada yaşadıklarımıza bakın. Paranın artık gelişmiş ülkelerden hızla Amerika'ya doğru gittiğini görüyoruz, Avrupa dahil. Burada bakıyorsunuz kimler kazanacak? Bu para geldiği zaman son 5-10 senede gelen bu Amerikan dolarlarını kim daha iyi kullandı?
Hı hı.
Onlar biraz daha şanslı olacak. İyi kullanamayanlar daha fazla bundan etki olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Bu da istihdam rakamlarımıza maalesef yansıyacak.
Evet. Özellikle kadın istihdamdaki gücü 26,2'lerde, erkeğin 63,6'larda. Bugün itibariyle 3 milyon, daha doğrusu Aralık itibariyle 3 milyon 145 bin kişi işsiz dedik. İnanılmaz bir rakam. Şimdi Gökhan Bey diyor ki tweet atmış. Elbette artar diyor işsizlik için. Artmaması için bir sebep yok ki. Genç nüfus geliyor ve iş sahası küçülüyor diyor. Yani 600 bin gibi bir yeni istihdam yaratmamız gerekiyor değil mi her yıl?
Doğru. Zaten genç nüfus 15-24'e baktığınız zaman da gelen rakamda pek iç açıcı gelmedi bana. Ona da bakıyorsunuz, bakalım 20.2 gelmiş. İlk defa 19'un üzerine çıktık yani. 19'larda baktım mesela Ekim'de 19.7, Kasım'da 19.9, Aralık'ta 20.2. Biliyorsunuz geçen sene bu Yunanistan'da böyle kargaşalar falan olduğu zaman oradaki işsizlik rakamları %25'in üzerine falan çıkmıştı. Bu bayağı beni ürküten, özellikle genç işsiz sayısı ürküten bir konu.
%20,2'de.
İsterseniz ben size bizim sitemizde ana kademe Mavi Yaka sitesi olarak Eleman.net'in iş ilanlarında mesela bakıyorum. Burada da biz azalma görmüşüz.
Öyle mi?
Maalesef iş aramaya başlıyor.
İşveren daha az işçi aramaya başladı.
Ve istihdam rakamlarına bakıyorum. Benim için önemli olan rakamlardan. Mesela biz 8 binlerden 10 binlerden yaklaşık şimdi 7.900'e falan gelmişiz. Bir ayda bulduğumuz mavi yaka istihdam sayısı.
Hı hı.
Şeye bakıyorum, verilen reklamlara, daha doğrusu iş ilanlarına bakıyorum. Orada da mesela bir gerileme var. Yaklaşık 16.740 tane iş ilanı var. Şimdi Aralık'ı konuşuyoruz değil mi Melda Hanım? Ama biz şimdi Ocak, Şubat'ı da aslında görebiliyoruz.
Evet.
Beni korkutan da şimdi Aralık'a baktık, 10.9'a geldik. Şimdi bizim rakamlara bakıyorum. Ocak, Şubat'a baktım. Orada da böyle bir azalma doğru gidiyor. Onun için size çok rahatça önümüzdeki aylarda da işsizlikte ben oranın daha yükseleceğini düşünüyorum. Ama bu korkutucu bir seviyede değil şu anda. Hani çok drastik dediğimiz ani bir aşağı inme olmuyor. Hemen hemen Şubat rakamları da Aralık, Ocak, Şubat rakamları birbirini destekler nitelikte. Çok dik olmayan ama lineer bir şekilde aşağı inen bir istihdam sayısı ya da yükselen bir işsizlik sayısı var.
Evet, patika aşağı iniş var.
Evet.
Evet, bu önemli, son derece önemli bir başlık dedik. İş gücüne katılma oranı %50,2 ama bu iş gücüne katılma oranı dediğimizde bunun içerisinde işsizlerin de olduğunu, iş arayanların da olduğunu söyleyelim. Hani 50,2 iş gücünün tamamını ifade ediyor gibi algılanmasın. İstihdam oranı %44,7, bunun altını çizdik. Kayıt dışı çalışanların oranı %33,2 olarak gerçekleşti. Mevsim etkilerinden arındırılmış istihdam arttı, işsiz sayısı azaldı diyoruz ama işsizlik oranı %10,9 gibi bir rakamda.
Evet. Demin dediğimiz o mevsim dışı rakamı biraz değişik geldi. 10.6'dan 10.4'e düşmüş. Hani orada sanki bir 100 bin kişilik bir istihdam yaratılmış gözüküyor. Ona iyi bakmak lazım. Bu önemli bir sayı.
Evet, nasıl bakalım?
Hangi sektör ne gitmiş bunlar?
Evet.
Ona bakmak lazım. Sektörel bazda bakmak lazım. Biliyorsunuz inşaat sektörünün zamanları var, tekstil sektörünün alımları var, pamuk işçisinin tarlaya gidiş zamanı var. Buradaki rakamlara biraz daha bakmak lazım. Bir de Ocak, Şubat'ta bekleyelim ama en önemli ay da Mart ayı. Siz de demin sizin indeksten bahsettiniz. Güven indeksi.
Tüketici güven ön endeksi.
Bu bir yerde de hani insanların şeyi ne kadar belli ediyor değil mi? Harcama içgüdüsünü ya da isteğini. Eğer insanlar harcamazlarsa bir anda Türkiye'nin bu büyüme hızı da çok hızlı aşağı doğru düşecek diye düşünüyorum. Şimdi cari açık aşağı indi diyoruz, 35 milyar dolar indi ama bunun inmesi Türkiye'nin gelişmesiyle değil ki Türkiye'nin biraz daralmasıyla ilgili diye düşünüyorum.
Neyi?
Ya bunların hepsi bizi önümüzdeki sürecin çetin bir süreç olacağını gösteriyor. Burada da benim tavsiyem işi olanların işlerine çok sıkıca sarılması ve mümkün olduğu kadar Türkiye'de üretim dediğimiz bu işe girişmemiz lazım. Yani bizim üretmemiz lazım.
Değil mi? Üretim, üretim, üretim. Mutlaka. Onun ardından istihdam, istihdam, istihdam diyorduk zaten.
Değil mi?
Son derece önemli. Şimdi aslında izleyicilerimiz ne diyor diye şöyle bir bakıyorum da Serkan Bey diyor ki işsizlik rakamı bence pek gerçeği yansıtmıyor diyor. Daha fazla olduğunu düşünüyor, iddia ediyor. Bir başka izleyicimiz de aynı 10.9 deyip ardından inandırıcı mı şeklinde bir soruyla geliyor. Sonuçta hesaplaması önemli.
Evet.
Sonuçta TÜİK ve verilerine bu noktada baz alıyoruz ve ona bakmak durumundayız ve güvenmek durumundayız, öyle söyleyelim. Bir başka izleyicimiz Hüsnü Bey diyor ki her yıl lise mezunu 1,5 milyon, yüksek öğretim 300 bin ama nedense Haziran ayında iş gücü bu kadar artmıyor, üniversite mezunları hariç diyor. Bundan sonrası için peki şunu söyleyelim. Hani dediniz ya biraz önce işlerine sıkı sıkıya sarılsınlar. Peki iş arayanlar nerede potansiyel var? Yine de şu dönemde iş ilanına çıkan hangi sektörler var? En azından doğru yere kanalize olsunlar ki eve ekmek götürebilsinler.
Doğru. Evet, doğru. O konuda da bizim eleman.net'in sitesine bak, İş ilanlarına baktım. Buradaki sektör olarak hizmet, yani içerisinde güvenlik, işletme servisi, halkla ilişkiler, reklamcılık konuları yaklaşık %14'lük bir şeyimiz var burada. İş ilanı sayımız var. İkinci enteresan şekilde gıda ve restorancılık geldi Melda Hanım. Bu da %10. Daha sonra tekstili %5 diye görüyoruz ve inşaat bayağı geriledi, %4.6. Ve bilgisayar mesela baktım, mühendislik, bilgisayar, internet, o da %4.15'lik bir oranla karşımıza çıktı. Bunlar en fazla iş ilanı veren sektörler olarak karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz bazı sektörlerde turnaround dediğimiz işçinin çıkış sayısı çok fazla oluyor.
Evet, işe giriş çıkış.
Mesela bazı call center dediğimiz gene müşteri hizmetlerinde çok fazla.
Hı hı.
Bazı retail dediğimiz gene bireysel hizmetlere dönük hizmetlerde, restorancılık, burada insanlar çok hızlı girip çıkıyorlar. Ancak tabii bunlar her zaman olacak. Yani çünkü mavi yaka dediğimizde daha çok verdiğiniz para, asgari ücret, diğer sosyal imkanlar o arkadaşlar için çok önemli. Ama biraz daha ileri doğru gittiğimiz zaman, ara yakaya gittiğimiz zaman biraz kariyer beklentileri olan insanlar da yerini başka şeyler alıyor diye düşünüyorum. Ya bunları da incelemek lazım. Hangi sektörler ne kadar ve kimi arıyor, dediğim şekilde değişebiliyor. Mevsimsel olarak değişebiliyor. Kriz zamanı değişiyor, kriz olmadığı zaman değişiyor. Ama onların hepsine tavsiyemiz ya kendilerini geliştirecek bir takım eğitimler alsınlar, kendilerini geliştirecek önlemler alsınlar diye düşünüyorum. Hatırlıyorsunuz Amerika'da bir zamanlar ya bizim bütün işler Çin'e gidiyor falan diye ya da internete kayıyor diye böyle bir kaos vardı 1990'ların sonunda.
Evet.
Ne yaptılar ama adamlar çok hızlı bir şekilde eğitimi değiştirdiler. O daha çok klasik işçileri aldılar, internet öğrettiler, ne bileyim akşam kurslarına gidildi. Ya bunları yapmazsak ve çalışanlar da yapmazsa daima geri kalacaklar. Böyle bir şey de lazım. Onların da kendi kendileri eğitmeleri lazım.
Yeni altın bilezikler lazım.
Melda Hanım, geçen sefer konuşmadık. Bazen sanayi bölgesine gidiyorsun, adam diyor ki işte ben şunu şunu arıyorum diyor. Marangoz arıyorum, kaynakçı arıyorum diyor. Yok diyor. Öbür tarafa bakıyorsun bir sürü halkla ilişkiler var mesela.
İş arıyor.
Ya bizim bunları dengelememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet, bunu aslında hani bilgisayar sistemi üzerinde bile kurgulasak, hani doğru işe doğru insan modeliyle işsizlik sayısında belki bu anlamda iyileşebileceğini, azalacağını düşünebiliriz aslında, değil mi?
Evet. Ben ona çok inanıyorum. Onu eşleştirmek çok önemli. Sistemi ona göre ayarlamak lazım. Acaba bize 85 tane üniversite mi lazım yoksa 40 tane üniversite, 150 tane meslek lisesi mi lazım? Bunlara bakmak lazım. Öyle değil mi?
Evet, sorgulamak lazım. Bu anlamda bakmak lazım dediğiniz gibi. İşsizlik sigortaları insanların daha iyi işler araması işsizliği artırıyor diyor bir başka izleyicimiz. Gelişen teknolojiler, sosyal politikalar sonucu işsizlik sigortaları insanların daha iyi işler araması işsizliği artırıyor. Şimdi hani işsizliği niye artırıyor dediğimizde aslında hani daha iyi iş arayabiliriz. Biraz önce söylediğiniz gibi iyi bir eğitim almışızdır ve kariyer noktasında daha iyi bir iş arayabiliriz. Ama diğer yandan baktığımızda işsizlik maaşını almak için asgari ücretle çalışmama, işte o başka bir durumu getiriyor. Biz bunu Profesör Doktor Cem Kılıç'la da çok konuşuyoruz.
Peki.
İş dünyasıyla da çok konuşuyoruz aslında.
Ama siz işinizi bırakır mısınız Melda Hanım? Bırakmazsınız değil mi? Yani iyi bir iş buluncaya kadar o işte kalırsınız. Dolayısıyla işsiz olmazsınız yani akıllı bir çalışan.
Evet.
Ben onun için bu arkadaş pek katılmıyorum. Hani işsizlik bundan dolayı artmış durumda değil diye düşünüyorum. Daha başka bir imkana bakarsınız. O geldiği zaman değişimi yaparsınız.
Ama başka bir adres, başka bir kapı açıktır.
Evet.
O önemlidir. Orada da işsizlik değil, istihdam sürdürülebilir olur.
Doğru.
Bu nokta itibariyle önemli. Ocağı merak ediyoruz. Çünkü Ocak'ta %2,2'lik bir düşüş vardı sanayi üretiminde. Mevsim etkisinden arındırdığımızda da %1,4'lerdeydi. Onun için Aralık'ı gördük. Ocağı daha çok merak eder olduk. Bugünleri daha çok merak eder olduk. Bugün için çok teşekkürler diyorum ben size. Eleman.net Murası üyesi Savaş Ünsal bizimleydi. İşsizlik daha artar mı dedik. Ne yazık ki olumlu bir yanıt aldık diyelim. Umarız yine de iyi senaryo kazansın diyorum. İş için, istihdam için 2015'e başlarken hep bunu dedim. Demeye de sürdüreceğim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, tüketicinin bugün harcayıp harcamaması bu durumda son derece önemli aslında. Bugün harcıyor musunuz dedik. Tüketici güven ön endeksini, CNBC endeksini gördükten sonra Aralık'ta başlayan düşüşün devamının gelmesi önemli. Ne dersiniz? Bugün harcıyor musunuz? Geleceğe güven adına sözleriniz önemli. Bizimle paylaşır mısınız? Kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından haber bülteniyle karşınızdayım.